Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Ruby sunucusunun 10. bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. Abi deveci ile bir tur daha kapışacağız. Bu sefer toprak balığı aldık. Elementer korunma da geldi. Yaklaşık olarak 20 toprak eklendi. Gel kardeşim buraya, kesebilir miyiz? Bilmiyorum. Deneyeceğiz. 7K vuruyoruz. Damage açısından sıkıntı var mı? Keser miyiz? Çok bilmesem de kesebiliriz ya. Şu an çok damage yemiyoruz. Hala öyle hasar vurmuyor ya pek. Bak şu skill'i vuruyor. Bu çok vurmadı ama tabii %10 canında vuracak asıl olayı. Dışarı toplanan slotlar da aslında böyle az az vuruyor yanda ama çok fazla olduğu için birikince vuruyorlar. Sersem yedik, sersem yedik. Ha mesela sersem atıyor bir de bunlar ekstra olarak. O çok kötü. Çok yavaş kesiyoruz yalnız ya. Buna hayvan işliyormuş. Bizim hayvanımız yok. Biraz uğraşacağız. Bak bak ne kadar sersem yiyoruz üstte. Oo çok vurdu yalnız. Ama çok sersem yedik. Bak bak hiç durmadan sersem yedik. Mesela uzaktaki slotların sıkıntısı bu. Baksana şuraya. 5000 tane slot var kardeşim. Hala da geliyor. Lan nereden geliyorsun? Skill'ler bitiyor. İşin kötü tarafı o. Buna damage'ten sıkıntıyız ya. Şu an muhtemelen oo keskinlik de bitti. Öldük. Damage'imiz az. Buna bir hayvanlı itemler yapsam keserim muhtemelen. Ama şu an yemez. Abi hesap 95 level oldu. Sürgün macerası artık bizim için bitti. Gerçi daha çok başlayacak. Daha ninja minja falan var da. Ya kısa bir süreliğine ara veriyoruz diyelim. Biraz daha ormana gideceğiz. Ormanda bu hesabı yüze atacağız hemen. Bir gün falan sürer diye düşünüyorum. Bilmiyorum tam ne kadar süreceğini. Şimdi burayı bir salalım. Şu an gece saat 5.30. Bir ormana yardıralım. Bekçiyi de buldum. Bekçiyi de kesip hesabı bir deneyebiliriz. Efektler kapalı. Kesildi bu arada. Dur lan bizim manımız var. Ben niye hala bu bineğe biniyorum? Ya şimdi hesabı deneyebiliriz. Hesapta tam olarak neler var? 77 şeytan var. 91'de rüzgar var. Yani büyülü silah zaten dayanırız diye düşünüyorum. Şurada bir slota ne kadar vuracağız? Slot bize ne kadar vuracak? Slot bize 125, 94 falan. Yani öyle bir vurmuyor. Zaten büyülü silah bir koyacağız. Ölecek. Orada 15k vuruyoruz. 15k düz mü? Oğlum full görüyor mu 15k'yı? Bir dakika. Yok yok 7k vuruyormuş. Lan bir an dedim 15k vuruyorsak 15k'dan 30k harika hasar. Bir de şurada bir ağaç yaratığına girelim de önce bir tecrübe yüzüğü takayım. Buna 8k vuruyoruz. 8.5k. Böyle bir tane dondurma külahı bassam hala 8.5k. Bir <laughs> tane yap bastım. Yani hasar arttırmaktan ziyade XP'mi arttırıyorum şu anda. 313 XP. Abi 6 XP'miz var. Tam kesildiğinde kaç XP olacak? Yani şu an başında baksak daha güzel olabilirdi. Hani bu hesap metinle kasılacak. Metin kese kese yüze atılacak ama bir 1-2 saatte şu an otoya salarım, öyle kasabilirim. Bak 6.00'dı, 6.52 oldu. O ilk sağlam iplerimizi direkt aldık. Çok güzel. Bir tur daha şöyle full sıfırdan bakabiliriz. 6.52 şu anda. Tam metin kesilirken 6.91, 92 ve 7.19 oldu. Yani 0.60 0.70 geliyor bir metinden. Fena değil ya. Tabi metni nerede kestiğimize göre değişir de. Fena değil ya. Yalnız ormanda da çok adam olmamasının avantajına baksanıza, bomboş. Harika abi. Ben bu havuzda bir deneyeceğim bu arada hesabı son bir. Doma arkada basarım burada ya. Burada hiç sıkıntı olmaz. Çünkü gelen XP'yi düşünüyorum. Hani seri kessin, hiç sıkıntı yaşamasın. Yabbim nerede benim? Yabbi'yi de koyayım. Bir şurada o tava bir salayım. Yani dayansa ki dayanır markayla. Çok güzel olur da bir imhacı niye yok lan hiç? Bu rahip kalmış burada da. Bu arada sürgünden tam inerken şöyle bir tane Prens 3 görev kitabı düşürdüm. Bunu da bir kullanayım. İlk Prens 3 ne verecek? Entay savaşçısı vardı. Oo, bunu bir de bitirsin. Yalandan bir efsanevi koru almamız olmaz mı ya burada? Hani imkansız ama buna bakacağız. Bunu göstereceğim. Burada şu an dayanıyor gibiyiz de. Ben niye direkt marka bastım bilmiyorum. Markasız baksak aslında hiç denemedim bile hesabı. İnanılmaz bir acemilik valla. İmhacıları da kesiyoruz ya rahat. İmhacı da 10k yiyor. Tam burada kassın ya. 2 saat burada takılsın. Sonra zaten elimizde metin kese kese kasacağız biz hesabı. Abi hesabı 96 level yaptım. Hatta bir kutusu kaldı 97'ye. Şöyle bir hükümdarı denemek istiyorum. Hükümdarı kesebilir miyiz acaba biz? Ne kadar vururuz, dayanır mıyız? Oo, 10k damage. Abi 10k damage'i bunu kesemeyiz. Bunu biliyorum. Ama yine de bir umuttur yaşamak deyip deneyelim mi? Deneyelim ya. Ne kaybederiz? Hatta elementer güç takayım bir tane. Şu hasarı 12.5-13 bandına getirsem çok rahat keserim bu arada. Yani bu da yaklaşık olarak bir 20 şeytana falan denk. Bir 20 şeytan eklense hesabı çok rahat bir şekilde keserim bunu. Hatta şöyle yapayım, çiçek çocuklardan bir yeşil iksir çıkarsak çok tatlı olabilir. Ama çıkmayacak gibi. Full çiçek atıyor paso. Pelerin istemiyorum. Ver artık ya, artık bir tane bir yeşil iksir ya. Envanteri de bu arada düzelttim. Ama vermeyecek abi, bu yeşil iksiri vermeyecek. Birader artık şu yeşil iksiri verir misin? Lider artı verdi bak, lazım değil ya. Yok abi bu çıkmıyor ya. Oo, bu çok vurdu bu arada bir anda. Yok aga, biz bunu sola kesemeyiz şu anda. Hadi bir tane daha yaşam basayım da. Bir tur daha şöyle bir bakalım. Bir 20 şeytan yok yok, bu can yeniliyor. Bir 20 şeytana biz bunun içinden geçeriz. Yok, içinden geçmeyiz, böyle yavaş keseriz ama hani keseriz. Bir 40 şeytana veya böyle biraz daha STR artarsa öyle bir içinden geçebiliriz. Bu arada G7 oldu bizim büyülü keskinlik. Onda çıkan ruh taşlarıyla falan yaptım. Güzel oldu. Abi ninjamıza yakut lazımdı. Ona bayağıdır bir yakut bekliyordum. Bugün hatta 7.5 won'a bir tane STR Ort mat yakut buldum. Tam alacaktım. Parayı böyle denkleştirdim. Benim biraz stok yapmışım. Simya stoğu yapmıştım video dışında. Bugün elektrikler hiç yoktu. Bir ara bir geldi baktım simya piyasası uçmuş. Yani mesela antika elmasları 9M'den falan almışım. 25M olmuş. Yakutları 35'ten falan almıştım. 70-80M olmuş. Hani her şey uçtu. Biraz elime para geçmişti. Ben de dedim hani yakut alayım ama şöyle bir sıkıntı yaşadık. Abi elektriklerin bir daha o sıra gitti. Yarım saat bir saat sonra geldi ve yakut satılmıştı. Öyle bir sıkıntı yaşadık. Ama şimdi elimde 10 won para görüyorsunuz. Bu 10 won biraz sıkıntılı para. Neden sıkıntılı para? Borç. Yani neresi var?
300'e mi falan yaklaşık olarak borç. Geri kalan deli gibi bir farmın, deli gibi ticaret denmez de yani stok denir. Şurada donuyor bir dakika, bir izninizle bir karakter atacağım. Şöyle bir tane yakut alacağız. Yani mat safhasında ninja'ya takmayacağım. En azından şöyle bulduk hani. Parlak alıyoruz en azından. STR Ort 10 won'a. 10 won çok güzel para. 3 wonluk bir borcumuz var. Muhtemelen 3 won'un bir 1,5 won'unu falan bu app'lerle app kuponu olarak harcayacağım. App'ler de bitti neredeyse yani. Bitti denebilir. Ufak bir şey kaldı. Onlar da ıvır zıvır alınır. 10 won'a alıyorum ama bu çok büyük eksiklikti. Bugün deli gibi farm yapıp belki o app'i yemeye de bilirim. Bilmiyorum. 10 won'a abi hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Hani indirim için falan yazdım arkadaşlar, açık değildi. Ninja'nın en önemli şeyi bu. Diğerleri her türlü yapılır. Farmla marmla onu yaparız ama bu en büyük sıkıntıydı. Güzel bir para biriktirdik. Yani bu da satılsa piyasada en düşük 16 won'a vardı. Hatta bak piyasayı göstereyim. Piyasada şu an takılabilir 16 won. En düşük parlak. Sonra çift 4 STR 17 17 falan böyle akıyor. Piyasada da yok ki, olmayınca daha daha da yükseliyor yani. Bunun 25'lere çıkması an meselesi olur yani. Hiç şaşırmam. Güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Parlak olması biraz daha ekstra STR getirecek. Nasip buymuş. Mat değilmiş. Hayırlı uğurlu olsun abi Ninja. Abi elimizde 143 M nakit var. Şu anda simya fiyatları her 10 dakikada bir artıyor. Yani elimizde bu 143 M tutmanın anlamı yok. Bu arada bu para hani bir anda geldi. Öyle bekletmiyordum. Şöyle Grena'ya patlayacağını düşünüyorum. Size simya piyasasını bir göstereyim. Dün neydi, bugün ne oldu? Bak Grenalar dün 20 M falandı sanırsam diye hatırlıyorum. Veya 15 M bandında falandı. Şimdi 32'ye çıktı. Ama bunlar daha da çıkacak. Elmaslar 1-1,5 saat önce 25 M'de 36,5 şu anda. Yakut 91 M. Dün 40 M'di bu. Yeşim 40 M. Yeşim biraz daha düşer diye düşünüyorum. Safirler 18. Bu da bence bir 15'i 15'i bulur. Bunun dışında 10x var. 30'a bu da fırladı. 18'den ben bunu almıştım. Bayağı bir kar ettim ben 10x'ten. Bunları sattık mattık. Zaten Yakut biraz 12 sayesinde geldi diyebiliriz. Ben 25'ten sattım ama bayağı bir kar ettik ondan. Şimdi böyle alıp yatırım yapacağım hiç durmadan. Yarına 350 M'lik bir borç ödeyeceğiz. Bayağı bir farm yapacağım. 150 M şu anda var. Karanlığın sandığı falan kasıyoruz. Şu an piyasası da biraz çıktı. Bunun ruh taşları 2 M'den gidiyor. Güzel farm yapıyoruz. Sabaha kadar farm yapacağız abi. En az 6 saat daha farmımız var. 6 saat sonra görüşürüz. Abi bu arada şöyle günlük görev ödülü de vardı. Bunu almamıştık. Bundan ne gelecek? Geri dönüş kağıdı. Harika. Abi bir tane başlık alıyoruz. Başlık kostümü daha doğrusu. 10 rüzgar 20 şeytan 6 günlük 14 eme. Gayet uygun fiyat. Yani kendim de kullanabilirim ama rüzgarım benim zaten az. Ben bunu alır satarım abi. Ben bunu 25-30'dan okuturum. 11-12 M'de buradan, belki 15 M'de buradan. Zukka. Boss etkinliği vardı. Burada şu patronla kaç vurduk bilmiyorum. 1.1 milyon vurmuşuz. Sıralamada kaçıncıyız? İkinci olmuşuz. Biz geldiğimizde yarı canı gitmişti zaten. Güzel lan güzel, iyi ikinci olduk. Şöyle ödülümüzü alalım. İlk defa katıldım bu arada. Ya bu sunucuda ilk defa katıldım. Gizemli sandığımız var. Bu pozisyonda mı kullanamayız? Kullanılan Lan niye kullanamıyorsun? Kardeşim kullanır mısın? Ha, bunun için miydi? Harika ödül. Kaplan parası geldi 50. Kullanalım. Bir de sırlar sandığı var. Bunun içinden meley sandığı mandığı falan çıkabiliyor. Bir meley çıksa parayı alabiliriz. Mavici. İyi lan 5M falandır herhalde bu. Bilmiyorum. Birkaç M eder en azından. Abi şu anda eşya düşürme %100 eklendi bize dünya patronundan sonra. Artı 100 eklendi. Bundan nasıl bir boss, bundan nasıl bir drop alacağız lan? Eldivenle taktım. Bunu normalde elementer korumayla kesiyorum ben. Keseriz herhalde ya böyle. Ama savunma markası basılı değil. Savunma markası bunu etkiliyor. Ya buranın full böyle dolması lazım herhalde. 7 tane karanlık sandığı atsana. Amorant'a mı kaçıyorsun? Benim de bir kaçasım geldi. Görüşürüz kanka. Eldiven eklenmiyor. Deneyelim. Belki o bugludur. Bilmiyorum. Abi kesiliyor. Nasıl bir şey atacak lan? Bütün pelerin melir her şeyi atması lazım. Aha dur, isimler açık değil. Ruh taşı var. Oo yere bak. Başka da bir şey yok. <laughs> Ruh taşı var. Karanlığın sandığı var. Hacı pelerin melerin atsaydın bari ya. Ha, kutsama kağıdı var. Oğlum bir karanlık sandığı daha mı aldım ben? Yok, öncekini alamadık. Etkinlikler görevlerine tıkla, dünya patronu 20% hasar veriyor. Dünya patronu yiyen dünya patronu 10.000 veya daha fazla minimum hasar ver. Günlük görev tamamlandı. Şimdi hasar mı aldım ben? Bir dakika. Oha, saldırı değeri artı %20 verdi. Oha. Dur dur. Ben bunu bilmiyordum. Oğlum çok iyiymiş lan bu. İçinden geçerim ki ben buradaki bossların. Oğlum mükemmel hasar, bir de 3 saat boyunca. Çok iyi lan. Bak 10k vuruyorduk buna. Şimdi bu hasarla beraber 12 vurmamız lazım. Bakayım harbi işliyor mu? Yo, 10k vuruyorum hala. Simya falan da bitik değil. Saldırı markası mı bitik? Yo, o da bitik değil. Mini, ha yo, pet dışarılı. Ben hep bununla vuruyordum. Bununla vuruyordum zaten 10k hasarı. Nindal'la alakası da yok. Yalan lan bu. Güç taşı. Ya ben güç taşsız vuruyorum zaten 10k kanka. Güç taşsız vuruyordum ya. Güç taşı çağırmıyordum. Karakter at gel. Zaten CH attık. CH attık diğer boss'a gelmek için. Google lan bu. Ya oğlum ben dedim %20 hasar çok fazla yani. Neyse drop etkiledi herhalde diye ümit ediyorum. Onu da çok etkilediğini düşünmedim şimdi. En azından şöyle 12k görseydim ya 10.800'ü falan zaten düz görüyordum. Yani şurada 12k'yı direkt görmem lazım ama bu arada pelerin attı. Güzel güzel. Drop biraz etkilemiş ama sanki. Şu Muho'yu falan da al. İyi lan iyi, güzel farm yapıyoruz. Bu arada şu an gece 4. Yaklaşık olarak bir 4 saattir farm yapıyoruz. Bir 4 saat daha devam edecek. Ve yaklaşık olarak 250 M para kastık. Çok iyi para. Bir 100-150 M bandına daha bir şey kasarsak borçlar kapanıyor. Sonrası artık Ninja'ya simya olarak gelecek. Bayağı bir farm yapıyorum bugün. Güzel oldu, ben devam edeyim. Abi bir tane sonunda şöyle kemik plakı çıkardık. Bunu artık 570 defa denedim. Şimdi hiç kayda almadım. Zaten yerden düşüyor malzeme. 500 kaydı zırh alıyorum. Deniyorum yani. Böyle bir tane daha denedik, geçti. Buna efsun atacağız. Buna 15 şimşek dışı bir tane 15 element istiyoruz. Çok da efsunumuz ve epimiz yok maalesef. Onun için bu efsunlarla gelirse çok tatlı olur. Şöyle 2 efsun yandı. 3 efsun yandı. Hop 4 efsun. Çok güzel. Küre geçer misin kardeşim? Küre zorlama. Üçüncüde de bu geçti. Abi buraya 15 ateş. Ya hatta 10, bak istediğimi söyleyeyim mi? 15 rüzgar, yanına bir de ateş. Ateş 6 bile olsa sıkıntı değil. Vurdum 10 ateş 10 yemiyor aga. Değişir. 1500 EP falan bu ne? Bir daha attım çöp.
Hadi bir element. 6 rüzgar falan çöp. Bir tane de sağdan vurdum. Evet çöp. Dur Ninja'da da bizim biraz efsun olacak. Ona bir geçelim. Bir tane efsunumuz vardı. Ninja en son tek atmıştı kalkanı. Sersem getirmişti. Buna da tek atması ümidiyle şöyle yapıştırdım. 10 bıçak, 6 pençe, 6 kılıç çöp. Bir tane daha salladım. 1500 EP çöp. Üstten vurayım. Yine bir şey gelmiyor abi. Yok bir şey gelmiyor buna. Hop bir tane daha vurdum. 1500 EP. Hiçbir şey yok. Bu kadar. Son iş efsun bak. Eskilerden şöyle yapardık. Şöyle ayırırdık. Bunlar böyle biraz böyle şekil yapılırdı böyle. Şimdi Efsun bol abi, ne kadarını ayıracak? Adam 200'ü çekiyor. Ne kadar ayıracak? Şöyle vurdum. 10 rüzgar. Ya ateş verse yine durabilirim. Bir tane daha attım o yüzden. 1000 EP 10 rüzgar. Yok aga değiştim. O 1000 EP 10 rüzgar. Allah Allah. Kardeşim 15 gelir misin? Bir dörtlü Efsun'umuz daha var abi. Böyle serisinden vurdum. Hiçbir şey gelmedi. Ya 10 rüzgarda durmak istemiyorum. 15 pençe 15 STR çöp. STR'yi savunma sandım onu da. Herhangi bir element savunması sandım. Böyle karakter savunması. Üstelik dedim 10'da ok var. 40 savunma dursam mı da? Yok. 10 rüzgar, 10 ateş, 10 kılıç, 10 bıçak, 10 EP absorbe. Hayırlı uğurlu olsun. Durur abi bu durur. Bu durur. 10 rüzgarla da biz dayanırız. 5 gelse ama yandı böyle bıçağı, kılıcı mılıcı var. Hem savunma hem şey hem ateşi var. Full 10 ya. 10'da 10'luk ya hazır. Vallahi 10'da 10'luk ya. Harbi her şey 10-10. Hayırlı olsun abi, güzel geldi mi yani? Çok bir şey demiyorum. Biri tam oran olsaydı bari de. Neyse. Videoyu da burada noktalayalım o zaman. Bu video biraz daha kısa oldu diğerlerine göre ama bundan sonra koyacağım partları biraz daha süre uzatmak için koysam çok bölünecekti arada. Hani ondan tam buraya kadar çıkıyor. Biraz daha kısa oldu. Kusura bakmayın abi bu sefer. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.